Kasım ayı artık indirim ayı olarak konuşuluyor ve Kasım ayının da son cuma günü, yani şu anda içinde bulunduğumuz gün bu indirimler tavan yapıyor. Ben de düşündüm bu indirimlerden yararlanmak isteyenler olursa diye birkaç tane gözüme çarpanı sizlerle paylaşmaya karar verdim. Hiç vakit kaybetmeden indirimlere bakalım. Öncelikle videoda bahsettiğim tüm indirimlerin linklerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Merak etmeyin. Hazır oraya kadar inmişken bu videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. İlk olarak videomuzun destekçisi Fastest V P N'in bugün özel indiriminden sizlere bahsetmek istiyorum. Normalde biliyorsunuz V P N hizmetleri yıllık olarak abonelikler şeklinde alınıyor ama Fastest V P N'in şu anda bugüne özel ömür boyu kullanabileceğiniz indirimli bir lisansı var. Yaklaşık yüzde doksan üç indirimle şu anda otuz beş dolarlık bir fiyatı var. Ama ekranda ya da videonun açıklamasında yazan kodu kullanırsanız o otuz beş dolar otuz dolara geliyor ve otuz dolar ile ömür boyu Fastest V P N'in lisansına sahip olabiliyorsunuz. Fastest V P N'i hem tüm platformlarda kullanabiliyorsunuz hem de on beş cihaza kadar aynı anda aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Çoğu V P N'de bu beş on ile sınırlı. Yani hem geniş bir kullanım imkanı sunuyor hem ömür boyu bir lisans veriyor. Yani bir daha ek ödeme yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Hem de aynı zamanda Fastest Pass adında şifre yöneticisini de altı kişiye kadar kullanabileceğiniz bir şekilde sizlere hediye ediyor. Böylece şifrelerinizi de artık herhangi bir yerde saklama, yazma zorunluluğunda kalmıyorsunuz ve Fastest Pass ile saklayıp her bilgisayarda, her platformda rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz. O yüzden bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız, otuz dolara ömür boyu lisansı kaçırmak istemiyorsanız açıklamadaki linke gitmeyi unutmayın. Şimdi aslında elektronik kategorisindeki indirimlere de bakmayı planlıyorum ama bir yandan şunu da söyleyeyim, anlık olarak sürekli indirimler geliyor. O yüzden tamindir nokta com'daki haberlerin linkini de açıklama kısmına ekledim. Gelen indirimler oraya anlık olarak ekleniyor. Ben videoyu güncelleyemeyeceğim için videoda tekrar bahsedebilme imkanım olmayacak. Ama hem sabit yoruma hem de video açıklamasına bugün özel indirimleri paylaştığımız yazının linkini sizlere bırakıyorum. Oradan bugüne özel indirimlere anlık olarak ulaşabilirsiniz. Bazen saat başı böyle çok az stoklu güzel indirimler oluyor. Onların da hepsini oradan takip edebilirsiniz. O yüzden elektronikteki indirim kısmını geçelim. Asıl bahsetmek istediğim indirimlere, oyunlardaki indirimlere gelelim. Çünkü oyunlarda gerçekten çok iyi fırsatlar var. Şimdi oyun tarafındaki indirimlere bakmaya Steam ile başlayalım. Çünkü Steam gerçekten bir indirim yapmayacak gibi duruyordu ama son anda bir indirim yapmaya karar verdi. İyi fırsatlar var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Steam'deki indirimlere Euro Truck Simulator ile başlamak istiyorum. Çünkü bilgisayar oyunları denince benim aklıma ilk gelenlerden bir tanesi bu aslında. Euro Truck Simulator benim uzun yıllar, uzun saatler oynadığım bir oyun ve sürekli de güncelleniyor. Bu sebeple aslında ek paketlerini alarak giderek oyun deneyiminizi geliştirebiliyorsunuz. Şu anda iki buçuk dolar civarında bir fiyatı var. yüz beş yüz on lira civarı bir fiyata tekabül ediyor bu. Ve yüz lira civarına satın aldığınızda size en fazla keyfi sunabilecek şey muhtemelen Euro Truck Simulator'dır. Hem görsel olarak da güncellenmiş olduğu için görsel olarak da eski hissettirmiyor. Hem de oynaması gerçekten keyifli. Minik bir ipucu da paylaşayım. Ben genelde mouse'u direksiyon olarak kullanıyorum. Direksiyon seti olmayanlar için güzel bir alternatif oluyor. Tavsiye ederim. Football Club iki bin yirmi altı Steam'de bahsedeceğim bir diğer indirim ama sadece Steam'de değil, şu anda Xbox'ta da indirimde, PlayStation Store'da da indirimde, her yerde indirimde kısacası. Ve Steam'den aldığınız zaman fiyatı bin dört yüz doksan T L'ler civarına geliyor. bin dört yüz elli T L'ye de Xbox'ta satılıyor aslında. Yani yakın fiyatlar olduğu için burada hangisinde kütüphanenize eklemek istersiniz bilmiyorum. Eğer Steam'de kütüphanenize eklemek istiyorsanız bu fırsatı da değerlendirebilirsiniz. Uzun bir süre daha muhtemelen bu fiyatın altına inmez diye tahmin ediyorum. Bu fiyatlar civarında indirimleri görürüz en fazla. O yüzden şimdiden alıp erkenden keyfini çıkarmaya başlayabilirsiniz. Mount and Blade iki Bannerlord da şu anda indirimde, on dolar civarına alabiliyorsunuz. Yani yaklaşık dört yüz dört yüz elli T L'ler civarına geliyor. Eğer hala oynamadıysanız mutlaka oynamanızı tavsiye ederim. Sonuçta yerli bir oyun. En azından desteklemek lazım. Hazır indirimdeyken de alabilirsiniz. Ayrıca eğer seviyorsanız bu tarzı gerçekten keyifli bir oyun, onu da söyleyeyim. Ve son olarak bahsedeceğim oyun da Witcher üç. Şu anda üç dolar civarında bir fiyatı var ki bu fiyatıyla birlikte eğer hala oynamadıysanız veya bir şekilde oynadıysanız ama kütüphanenize eklemediyseniz emeğe saygıyı sunmanın tam zamanı, üç dolarlık fiyatıyla birlikte gayet satın alınabilir durumda şu anda. Tabi bu saydıklarım haricinde bir sürü oyun daha var. Bunlara da bakabilirsiniz ama bunlar en ön plandaki fırsatlardı. Ben sizinle paylaştım. Açıklama kısmındaki linkten zaten tüm fırsatlara ulaşabilirsiniz. Gelelim Epic Games'e. Epic Games'te şöyle bir fırsat var. Harcadığınız kadarının yüzde yirmisini de puan olarak kazanıyorsunuz ve o puanları da yine oyun almak için harcayabiliyorsunuz. O yüzden avantajlı işin açıkçası. Burada da yine güzel fırsatlar var. Sizlerle paylaşacağım. Öncelikle ilk paylaşacağım fırsat Cyberpunk'ın Ultimate Edition'ın burada altı yüz seksen dokuz lira. Aslında Steam'de de indirimdeydi ama buradaki Ultimate Edition olduğu için buradaki daha mantıklı gözüküyor. O yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim. Onun haricinde tabii diğer daha çok duyduğumuz oyunlarda da indirim var ama yeni çıkan oyunlardan bir tanesi Expedition otuz üçte de şu anda bir indirim var. yedi yüz altmış sekiz T L gibi bir fiyatı var. Gerçekten yerel bir fiyat olduğunu da söyleyebilirim bu fiyatın. Eğer bu oyunu deneyimlemediyseniz ve deneyimlemek istiyorsanız tam zamanı, benim de istek listemdeydi işin açıkçası. Ben de bu indirimden faydalanacağım ve Expedition otuz üçü kütüphaneme ekleyeceğim. Burada hala oynamamış olanlar için Red Dead Redemption ikiyi de mutlaka tavsiye ediyorum. Gerçekten açık dünyası en derinlikli oyunlardan bir tanesi ve SnowRunner'ın birinci yıl dönümü serisi var. Bu da yüz on iki T L. Gerçekten uygun fiyatlı bir oyun. Birazcık mücadeleyi seviyorsanız, offroad'u seviyorsanız tavsiye ederim. Gerçekten bazen çileli hal alabiliyor ama yine de oynaması keyifli. The Elder Scrolls beş Skyrim'de gerçekten deneyimlemeniz gereken oyunlardan bir tanesi. Şu anda da fiyatı yüz kırk sekiz T L civarında olunca bence eğer hala kütüphanenizde yoksa, hala oynamadıysanız mutlaka deneyimleyin. Çünkü çok çeşitli modlarla birlikte çok farklı imkanlara, çok farklı tecrübelere ve maceralara kapı açan ilginç bir oyun. Gerçekten kaldırdığınız her taşın altından bir hikaye çıkıyor ve uzun süreler oynaması, yani çok uzun saatleri bu oyunda harcaması keyifli oluyor, bunu söyleyebilirim. Burada iki oyundan daha bahsedeyim. Bir tanesi Jedi Fallen Order. Özellikle şu anda yüzde doksan indirimle birlikte kütüphanenize ekleyip özellikle Star Wars hayranlığınız da varsa oynayarak keyif alabileceğiniz bir oyun. Aynı zamanda Dead Space kendi türündeki en iyi örneklerden bir tanesi. Onda da şu anda yüzde seksen beş indirim var ve üç yüz on beş liraya geliyor. Dead Space gerçekten oynanış konusunda keyifli bir oyun. Ben genelde o tarz türü pek oynayamıyorum. Yani birazcık Gerilim beni rahatsız <laughs> ediyor. O yüzden pek oynayamıyorum. Ama Dead Space'i kendi istek listeme eklemiştim. Şu anda burada görünce de zaten satın alacağım ve kütüphaneme ekleyeceğim. Tabii burada bir sürü oyun var. Bunların hepsinden tek tek bahsetmeyeceğim. Yine az önceki gibi linkini açıklama kısmına ekliyorum. Siz oradan tüm detaylara bakabilirsiniz. Gelelim konsolcular için indirimlere. PlayStation Store'a bakacağız önce. PlayStation Store'da F C yirmi altı daha önce bu fiyatlara düşmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Yine şu anda bin dört yüz elli T L civarında. Yani her sene satın alınan bir oyun olduğu için genelde futbol oyunları fiyatlarının biraz düşmesini bekleyebilirsiniz ve şu anda da bir süre daha bu fiyatın altına düşmeyecek gibi gözüküyor. Bu arada Spider-Man ikide güzel bir indirim var. bin dört yüz liraya düşmüş. Yani şu an yüzde elli indirimde. Eğer Spider-Man ikiyi hala oynamadıysanız mutlaka tavsiye ederim. Son filmdeki gibi birden fazla Spider-Man'i bir arada görebileceğimiz ilginç bir oyun. Tabi Red Dead Redemption'dan az önce bahsetmiştim. Yine burada da bir bahsedeyim. It Takes Two normalde aslında PlayStation Plus'ı aldığınız zaman E A Pass ile birlikte oynayabileceğiniz bir oyun diye biliyorum. Daha önce bedavada verildik. Eğer kütüphanenize eklediyseniz PlayStation Plus'la birlikte bunu zaten ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ama eklemediyseniz ve iki kişi oynayacak bir oyun arıyorsanız, eşinizle, ev arkadaşınızla, özellikle tek koltuktan iki kişi oynayacağınız bir oyun arıyorsanız It Takes Two hem güzel manzaralarıyla, güzel atmosferiyle hem de hoş hikayesiyle bence etkileyici bir oyun. Bu arada yine Horizon beş burada indirime girmiş oyunlardan bir tanesi. Expedition otuz üç de indirime girmiş oyunlardan bir tanesi. Bu ikisi de yine bence oynamanız gereken oyunlar arasında. Gerçi Horizon altı çıkacak ama ne kadar yakın zamanda çıkar onu da bilmiyorum. N B A iki K yirmi altı özellikle bilgisayar kısmında bahsetmedim. Çünkü bu konsollarda yeni jenerasyonla oynayabileceğiniz, daha iyi grafiklerle oynayabileceğiniz bir oyun. O yüzden N B A iki K serisini oynamayı düşünüyorsanız gerçekten PlayStation'da oynamalısınız. Şu anda hem Superstar Edition'ında hem de normal versiyonunda indirim var. Aynı zamanda en son çıkan Assassin's Creed oyunu, Japonya'da geçen ve bir samuray kültürünü bize aktaran oyun şu anda indirimde, yüzde kırk indirimde onu da alabiliyorsunuz. En güncel oyunlardan bir tanesi Death Stranding iki indirime girmiş ve benim mutlaka size tavsiye edeceğim bir oyun Kingdom Come Deliverance iki de şu anda indirimde. Yılın oyunu olur mu olmaz mı tartışmaları var Kingdom Come Deliverance için. Özellikle combat kısmı biraz ilerledikten sonra çok sarmayabiliyor. Ben de Mayıs ayında, Mart ayında gibi oynamıştım. Ama çok güzel bir hikaye anlatımı var ve gerçekçi bir oyun. O yüzden iyi bir deneyimi sizlere sunabiliyor. Tabii yine burada da sayfalarca indirim var. İlk sayfada Hogwarts Legacy'de var. Ben özellikle bu oyunda Hogwarts'ın etrafında uçan süpürgeyle gezmeyi çok sevmiştim. Eğer bu tarz bir deneyim yaşamak istiyorsanız ki Hogwarts'ın içinde gayet güzel bir şekilde detaylandırmışlar. İçinde de gezmek çok keyifli. Bu oyunu da mutlaka istek listenize ekleyin. PlayStation Store'da da indirimler yanlış hatırlamıyorsam aralığın başına kadar devam ediyor. Gelelim Xbox Store'a. Burada da indirimler üç Aralık'a kadar devam edecek ve yüzde elliye varan indirim demiş. En azından en üst sınırda ne göreceğimizi biliyoruz. Hemen bu yüzde elliye varan indirimler arasında gördüğümüz bir tanesi F C yirmi altı şu anda her platformda indirimde. Hemen hemen tüm platformlarda fiyatı birbirine denk. O yüzden istediğiniz herhangi birinden alabilirsiniz. Ama tabii ki eğer konsolunuz varsa F C yirmi altıyı oynamak daha keyifli oluyor işin açıkçası. N B A iki K yirmi altı yine burada indirimde. Shadows burada indirimde. Burada Call of Duty Black Ops yedi indirimde ama bu zaten Game Pass ile oynayabileceğiniz bir oyun. Yani eğer benim kütüphanemde bulunsun, yarın öbür gün Game Pass'ten çıkarsa ben hala oynamaya devam edeyim derseniz Satın alabilirsiniz ama onun haricinde zaten Game Pass ile bu oyuna erişebiliyorsunuz. Xbox Store'da benim ilgimi çeken oyunlardan bir tanesi Space Marine ikiyi burada yüzde elli bir indirimle bin lira civarına alabiliyorsunuz. Aynı zamanda Mafia The Old Country biliyorsunuz. Mafya'nın yeni çıkan oyunu Sicilya'da geçiyor. bin dokuz yüzlerin başında geçiyor. Güzel bir atmosfer sunuyor. İyi bir hikaye anlatımı var. O da şu anda yüzde on indirimde. İndirim biraz cüzi ama oyun güzel, oyun yeni. En azından denenebilir. Bu indirimden yararlanılabilir. Videoyu kapatmadan Fastest V P N'in bugün özel kampanyasından tekrar bahsedeyim. Ömür boyu ücretsiz kullanabileceğiniz lisans şu anda otuz beş dolar ama ekrandaki ya da açıklamadaki kodu kullanırsanız bu lisansı otuz dolara satın alabiliyorsunuz. Aynı zamanda on beş cihazınızda kullanabiliyorsunuz ve altı kişiye kadar kullanabileceğiniz Fastest Pass'i de sizlere hediye ediyor. Böylece şifre yönetimini de sağlayabiliyorsunuz. Kendilerine de videoyu destekleri için teşekkür edelim. Peki sizlerin Kasım ayında yakaladığı indirimler var mı? O indirimleri yorum kısmında paylaşırsanız belki başka bir kişinin ihtiyacını çözmesine yardımcı olursunuz. Hazır oraya kadar inmişken bu videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.